İlimdar Çelik, Kars Kağızman Şairesi köyünden. Tarımsal Kalkınma Kooperatif'ten ikişer tane hayvan aldık devlet desteklemesinde. Bu hayvanlardan hastalık çıktı. Biz ilçe kaymakamlığına dilekçe yazdık. Hayvanlarımız hastadır. Kimse ilgilenmedi. Biz kendi paramızla hayvanlarımızı tedavi ettirmeye yaptık. Elimize ne geldiyse bir tedavisini yaptırdı hayvan. Kimse ilgilenmediği için biz kaymakama dilekçe verdiğimiz için gelmediler. Biz medya köye çağırdık. Medya aracıyla kaymakam olaya el koydu. Bütün brusel olan hayvanları topladı. Benim hayvanım, dedi senin hayvanın tahlili yapılmış bruselo değildir. Biz ilgilenmiyoruz. Dedi, Tarsim sigortasını ara. Biz he, yetmiş beş kişiyiz, yüz elli beş hayvandır.
Bir dakika. Kişi almıştı. yüz elli beş hayvandan kaç tanesinde brusella çıktı?
En az kırk tanesi de bruselo çıkmış.
Tüberküloz çıkan oldu mu?
Tüberküloz da benim hayvanım bir tane tüberküloz testi koymuş.
Yalnız senin hayvanında mı tüberküloz?
Benim hayvanıma.
Teşhisi yapan aynı yer mi? Teşhisi siz mi yaptırdınız? Yani bunun tespitini siz mi yaptırdınız?
Bunu, bunu tespiti yapılmadan, tahlil yapılmadan fotoğrafı çekerek içini yarmış Ömer Yurter, Tarsim Sigorta Eksperi.
Evet. Kendisi gelip hayvanı görmedi mi?
Geldi hayvanı gördü, tutanağı tuttu, tüberküloz tesisini koy, koymadan üç ay sonra bana yazı gönderdiler.
Evet. Evet.
Rapor dedi, senin hayvanın tüberkülozdur.
Diğerlerinin tamamı brusella, yalnız seninki tüberküloz.
Bruselo. E benimki tüberküloz testi koydular.
Peki e, o diğer o brusella olan hayvanların rahatsızlığı ile senin hayvanın rahatsızlığı arasında bir fark var mıydı? Gerçekten
Yoktu, yok.
Yok idi.
tüberküloz muydu sana göre e, yoksa e, bu diğer hayvanlar diğer hayvanların hastalığı gibi brusella mıydı?
Ben ben medya köye çağırdığım için beni bu hale soktular. İlçe kaymakama ikişer iki dilekçe verdim. Şikayette bulundum. Bir sonuç elde etmedim. Ve yetkililerde destek istiyorum. Benim böyle mağduriyeti gidilmesi için
Sana sana bu tüberkülözdür diye raporu tutan kim?
Tarsim Sigorta Eksperi.
Onu kim çağırttı, kim istedi onu?
Ben Tarsim hayvanım öldüğü için ben Tarsim Sigorta Eksperi çağırdım.
Evet. Evet.
Tarsim Sigorta Eksperi köye geldi. Tutanağı tuttu. İki ay sonra bana rapor gönderdi. Senin hayvan tüberkülozdur.
Evet.
Ben bilmiyorum bu ilçe ilçe kaymakamla ilgili biz medya köye çağırdı, bana bu oyunu oynadılar.
Şimdi medyayı çağırdığınız için mi ilçe tarım bunu yaptı?
Medya çağırdığım için beni bu hale soktular. Benim elimde her şey, delillerim, raporlarım vardı, her şeyim hazırdır. İtiraz dilekçe vardır. Kaymakama verilen dilekçe bunlardır.
Bu Tarsim sigortanın hayvanın sigorta olduğu için bu Tarsim sigortanındır. İki tane rapor bendedir. Tüberküloz raporu. Bu da kaymakama verilen dilekçe.
Ama
Beni mağdur ettiler. Ben mağdurum.
dilekçe yapmış ki ya ve bir kişi de kara cenaviyê ya eğitimi kira
Bana dediler hukuk mahkemesine başvuracaksın.
Peki bu arada bu arada brusella olana ödeniyor ama e, tüberküloz olana
kira yek ev kilise. Naviçe ama Nevruz kutlama Nevruz kutlama yeri amrona ya.
Ödemiyor diyorlar.
ödenmiyor deniyor. Bir resmi gazete gösterdim.
Bu da
Ona bir bakabilir
No.
e, bu da resmi gazete buradadır.
miyim?
iki bin on iki Ocak ayının on dördünden bu resmi gazete yayınlanmış. Tüberküloz hastalığı devlet onda dokuzunu ödüyor. Beni mağdur ettiler işe kaymakama. Ben bugün yine geldim kaymakama. Bana takipsiz karar verdiler. Beni mağdur ediyorlar.
Yani bütün evrakların, bütün delillerin olmasına rağmen.
Bütün evrakların hepsi sabittir. Ben yetkililerden, Sayın Validen yardım istiyorum.